Albay niye oraya park etti? Belediye niye çöpü almıyor? Delirtmeyin beni falan, anladın mı? Yanlış park etmiş arabaların sileceğini kaldırma. Çünkü illa bir şeyin kalkması lazım, anladın? Şimdi bak. <laughs> Erkek çok enteresan bir tasarım. Kadın erkek birbirini anlamak zorunda mı? Bu çok konuşulmuş bir konudur. Kadınlar bizden farklıdır, erkekler farklıdır. Kadınlar bir anlayışlıdır, erkek anlayışsız falan. Şöyledir böyle. Şimdi ben burada ahkam kesecek son adamım, bilmiyorum. Ben hani bir tarafı biliyorum. Ben erkeği benden dinleyin diyecek halim yok. O da tuhaf olur. Erkeği bir de benden dinleyin falan. Hayır. Yani ben erkeğim de oradan biliyorum. Bilgim kısıtlı yani. Biz erkekler biraz basit canlılarız. Bunu bütün erkekler bilir yavrum. İyi ki kadınlar var. Burası gerçek. Yani onlar bizden üstün oldukları her hallerinden belli. Yani beyinle idare edilen bir vücutla diğeri bir olur mu yani, anladın mı? Kadınlar pırıl pırıl. Kadın insanın bir üst modelidir arkadaşlar. Evet. Bütün yaratılış hikayelerinde kadın sonra yaratılmıştır. Erkek yani bir taslak gibi düşün. Yaradan yapmış erkeği. Demiş ki lan ben bunun daha iyisini yaparım. Ve yeni modelde sorun çıkaran parçaları kullanmamış. Biz yavrum sorunlu sorunlu. Erkek basit bir cihazdır. Yani iki modu var. On off, o kadar. Normal mod, öküz modu, o kadar. Nasılsın Tayfun? İyiyim aşkım. Nasılsın Tayfun? <laughs> Kadında 5000 çeşit dalgalı kur. Erkek analog cihaz. Kuruma kolu var, düğmesi bol. Kadınlar dijital. Analog nedir? Yani daha dayanıklıdır, doğru sökülüp takılır, aç kapa bir kendine gelir. Öyle değil. Kadın dijital abi, dijital. Dijital ne demek? Aynı zamanda biraz narin, anladın mı? Kapalı kutu Apple, anladın? Her ay update edilmeleri o yüzden. Öyle, bunlar her ay yenileniyor. Hallerim geldi falan. Ne o? Biz de yavrum o konuları bilmiyoruz ya, bilmiyoruz ya o konuları. Hep üstümüze geliyorlar. Halimizden anlayın, bizim gelgitlerimiz var falan. Bizi de aşağılıyorlar, bizim gelgitlerimiz. Sanki